Merhaba arkadaşlar, dediğiniz kombini yaptım. Bir de timsah çıktı bana. İki tane efsane derisi var zaten onun. Şu an savanlardaydım, bir görev yapayım. Bir selam vereyim dedim de 69 abone olmuşuz. <laughs> 69. Oyunun ses ayarlarını kıssam iyi olacak. Ses ayarları kıs. Kartalın da efsane ne bulursan efsane derisini veriyor ya. Bir kurtunkini verme daha. Buradan daha çok ay taşı çıkıyor. Abi, aha bu taşın içine sıkışmış. Seni burada öldüreceğim. Ha, önce baklava yetişti. Ondan sonra diğer aile. Arkadaşlar size challenge öneriyorum. İsteyen yapsın. Tam 2 gün boyunca bakın. Tam 2 gün boyunca pet kullanmak yok. Palamutları iksire çevirmek yok. Öyle level kasacaksınız. Yavaş düzlüklerde ya da kış ormanında. Düşük bir hayvanınıza. Ya da leveliniz düşükse direkt orada kasın. Şimdi biliyorum ben artık oyuna girmediğim için herkes beni geçti ama geçmeseniz daha iyi olur. Böyle bir level kasmayı siz de ayarlayın ya. Dediğim gibi ben görevlerim olduğu bölgelerde dolaşıyorum. Yani beni çiftlikte aramayın. Çünkü eğer çiftlikteysem ya bir arkadaşımın yanına gitmişimdir ya da boss kesmeye gitmişimdir. Normalde direkt girerim. Savanada mı görev? Savanada odaklanırım. Ha, günlük görevlere geçtiğim zaman görev yapmak istediğim zaman yere giderim. Savaş arenasında da bulabilirsiniz beni. Tabii çok aşırı nadiren. Oh, 40. Mis gibi. 82 oldu. Siz nasılsınız? Siz ne yaptınız? Hiç bunların bu kadar peşinden koşasım yok. Sürekli odayı yeniden başlat deyip yapacağım. Ha, sakın yeniden başlat, oyun yeniden başlıyor diye şey yapmayın. Harita yeniliyor. Yani sürekli boss öldürmek için kullanabileceğiniz bir tane taktik.
Şu an açabilirim sanırım. Hayır, 5 tane. 5 tane. Abla dilenci değilim ama 5 tane almasın be abla. Aa, evet, videoya hızlı giriş yaptım. Ben PENCEWildCraft kanalından Pençe. <laughs> Başta söylemeyi unuttum. Oyunun sesini kıssam iyi olacak. Beni öldürme. Ben sana ne yaptım? Sadece seni öldürüyorum. O yüzden beni öldürme. <laughs>
Oğlum daha 3 günlük görev ha. 3 günlük 12 saat.
Şunu hızlı öldürelim de. Böldü. Şunu ısır. Su iç. Ha, yiyoruz. Öldürün onu. Ben arada bir de durdurayım da peşinden, artık peşinden koşmuyorsanız vurmuyor. Vursalar da canı gitmiyor. Çok sıkıntılı bir şey yapmışlar bunu. Daha gidiyor bak bak. Ölecek. Tek oyuncu da olmadı bu nedense, sanırım aile üyelerim yüzünden. Çünkü aile üyeleri öldürene kadar bırakmıyor. Sen ölmezsen. Harika. Gereksiz reklamlar. Dönmüyor da bunun ekranı ya, çıldıracağım. Bu reklamlar beni çıldırtacak.
Ölmem inşallah dedim. Sniper ensenden yakalayayım dedi. Hadi gel abi. Ölüyorum kardeşim yardım.
Bu ne ondan yani.
Lost kaldı ya.
Orada yine iki zebra bak. Ah, eğer o ikisini kesersek zebra işi bitmiş oluyor. Domuzlar birazcık sıkıntılı. Bu videoda pek değişik bir şey olmadı yani. Öyle aceleye çektim bir şey.
Abi
İşte video gene aniden kesilmez. Gene dedim, daha önce olmuştu. Bu şimdi çekmeye çalıştığım ikinci video değil.
Alp abi gel kurtar beni, gel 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 kurtar beni abi.
Bir de DC'ye gelebilirsiniz. DC neredeyseniz Discord. Bak mesela birini öldürdüler. Ben de şunu, ikisi aynı anda öldü neredeyse. Yine şunları biraz. Aile üyelerini de fulllemek de size elmas veriyor. Öneririm. Sakın sırf çoklu oyuncu da oynamayın. Ben ilk hesabımda 85 level, hani 2 yıl önce çalınan var ya. İşte o hesabımda ilk online'a 48 levelde girdim. Ve neden girdim biliyor musunuz? 48 levele kadar sürekli muz kese kese geldim neredeyse. Ben de artık sıkıldım. Başkalarından yardım isteyeyim diye çıktım girdim.
Şimdi 10 levelde falan girenler oluyor. Girmeyin kardeşim. Benim eski hesabımdan arkadaşlarımı bulmaya girdim ben. Ha domuz. Yani canımı bir bin yapabilsem de üşeniyorum. Gacha Life'ın eski sürümünü indirmeye de bulun. Buradan onu izleyenler için sesleniyorum. Yükleyen varsa aranızda. Ben niye yavruyu aldım ki? Yavru oynamam gerekirse diye bir tane tutuyorum her zaman.
Ben şey yaptım. Bir tane rehineyi saldım. Rehin yaptım orada.
Şuna bakalım da. Evin içine girecek herhalde.
Harbi bir dakika.
Orayı duvar diye sayıyor herhalde. Hala kaçıyor. Ben arkasından sadece yürüyorum. Koştum çünkü canını görmem lazım. Alfa olmak çok hoş bir şey. Bu arada size Teen Wolf adlı bir dizi önereceğim izlemeniz için. Korkaklar izlemesin. Yani korkaklar dediğim yanlış anlamayın. Bazı insanlar korkunç şeylere pek dayanamıyor çünkü artı 18 korku o. <laughs>
Efendim.
Ama inanın bana Alacakaranlık'tan bile hafif yani. Bir saniye arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Bu ne diyor? 118'de ne? Evet, nadir. Tanımda değil. DX'i konuşunu, X'i konumuna bakalım. Ha, 175. Görev yapmak için çoklu oyuncuya girsem nasıl olur la? <laughs> Ha? Siz ne düşünüyorsunuz? <laughs> Saldırın lan şuna.
İnsan kendini tuhaf hissediyor. Video atmazken kanalı yükselince. Şuradaki domuzları da keseceğim. Tabii kesebilirsem. <laughs> Enerjim bitiyormuş. Neden ben onun farkına varamadım ki? Aslında suya gitsem kurtulma ihtimalim var. Tüm hızımla değil. Tüm taktik becerilerimle. Atla. İç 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 iç. Ben içmeyeyim de kim içsin aga? <laughs> Şu ölsün be.
Kanka sen pişirelim mi?
Diğerini de saldıralım.
Hepsini pişirelim mi? Gidelim mi?
Şunu yemem gerek.
Bekle bekle.
Kaç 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 kaç.
Araba gelince gideceğiz. Araba gelince. Bir dakikada geliyormuş adam. Sen uyuşturucuları at, bekle orada.
Savan göllerde bunlar suda da hızlı gidiyor. O yüzden suda kaçma ihtimalim yok.
Sen bir tane sen bize, bir tane ben pişireyim gidelim.
Aha.
Let's go.
Uf. 4 domuz ve bir ceylan kaldı.
30 saniye.
Ya eskiden ne güzel baklar vardı. Oyunu kuralla, yani bir şey kural daha fazla koydukça o şey daha bıkıcı olmaya başlıyor. Yani şimdi eskiden eski evlerde tabi bilenler bilir, bilmeyenler bilmez.
Gel Alp, gel gel arabaya gel.
Eski evlerde şu kendi başına evin olabiliyordu. En eskilerde ya da kendi başına evin olmasa da olabiliyordu. Böyle elmasa satın alma evi yoktu falan. Bir şeyler çıkar diyordun.
Alp G'ye bas, Alp G'ye bas, Alp G'ye bas. At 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 onu, at at ben alayım at. Tamam. Sen yürü arabaya. Bastır arabaya git. Alp gel arabaya gidelim.
Aha.
Koş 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 koş.
Aa, görev bitmiyor. <laughs> Daha da iki tane daha kalıyor.
Sen bir öl o zaman da.
Hayır, ölemem. Ölmek için çok kurdum.
Hadi Alp hadi hızlı kalkman lazım, hızlı gitmemiz lazım. Yürü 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 yürü. Alp Alp Alper gel.
Hekimoğlu'nu izliyorum.
Son saniye kadar. Ölene kadar koş.
Sizin de izlemenizi öneririm.
Alp burada giderse maçı kaybederiz. Koş.
Çok güzel bir dizi.
Hemen içine.
Ya ben ne yapayım kargayı? Karga yok bende. Çatlaklar ya.
Şimdi bu pişirdiklerimizle ticaret yapacağız.
Harika. Şimdi
Evet.
enerjim az.
Ne?
Aha şurada iki tane varmış. Bir saniye ben bir enerjimi doldurayım da geleyim. Bence bu kadar yeter de şunu koşma tuşunun üzerinden çekmem lazım.
Öldür. Komple Düşmanları bir sıkma, sakince döv.
Çekil lan oradan.
Sırtla çantayı kanka.
Nereye fırlattım?
Alp oraya da gelsin
<laughs> Fırlayıp gitti.
Şunları kelepçele, şunları öldürme, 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 öldürme. Öldürme, sadece kelepçele. Şimdi kanka, uyuşturucumuz var ya, bunları ata ata taşı kanka. Ata ata çıkışa doğru taşı. 5 dakika 5 dakika gel, aha sikiyorlarmış.
Ne birkaç tane daha sandık açacağım.
Hadi gidelim. Ha, Alp yanlış tarafa doğru gidiyoruz kanka. Yok doğru taraf, doğru taraf. Gel kanka. Gel Alp gel. Alp sen birini sırtla, ben ikisini transport eden. Sen arabaya götür beni. Arabaya götür.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi oradan birazcık aşağı ineyim. Bayağı hoş. Yani iksir konusundan bayağı hoş. Şimdi 700 tane iksir, 700 iksirimiz olacak. Ciddi olamazsın. Ah. Bunu 80'e tek tek basmam gerekecek.
Geri geri ben ata ata çıkışa götüreyim.
Bu da 700 değilmiş. 800'müş.
Aynı şeyi yine yapacağız. Böyle iki kat gelecek beraber. Bir dakikada bir kat çıktık.
Neyse size olan hayvanlarımı da göstereyim. Çita da deneyin diyor.
Alp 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 abo
Çita deneyin yani. Eski hesabımda yani 142 levellik olan da ilk çitayla 56 levele falan varmışım. Bu yok. Bu var. Ha, bu da var. Aha bu var. Ama güzel bir tane deri çıktı sonunda, nadir. Buna göre kombin yapalım. Kıyafet bölümüne gelebildiğimize göre.
Alp şey öldür, özel kimi öldür? Özel hareket öldür. Anam.
Buna pek yakışmadı aslında.
Dur bekle araba.
Aslında bu buna hoş gitti de yok. Göze de ne olsun ki? Yeşil buna yakışıyor. Sarı sarı. Yani böyle daha hoş gibi. Daha canavarca daha doğrusu. Timsah'ta iki tane hepsi var zaten. Bir saniye arkadaşlar.
Gel gel gel. Özel hareket. Gel buraya gel.
Evet, ondan sonra şu ve şu var bildiğiniz gibi.
Gel şu kapıya git, F'ye basılı tut. Şu kapıya git, F'ye basılı tut.
Yani şu an öğrendiniz.
F'ye basılı tut. Açılana kadar. Bekle, ben seni koruyorum.
Atta neler var? Buna hiç online'a ya da şeye girmeye çalışmadığım için pek yok. Ben de oynamayı pek sevmem. İşte birkaç level var.
Açıldı mı?
Aşağıda pek sevmem. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Level falan kasın işte. Mutlu kalın, mesut kalın.